Hocam, Doğunun bilim dünyasına kazandırdıkları olmasaydı ne olurdu?
İslam aleminin Doğu'nun batıda tanınmasına yaptıkları katkı muazzamdır. Kütüphane bırakmamış herifler. Yani Hülagü'ye o muhteşem Bağdat kütüphanesini göstermiş herif, bakmış, atın demiş. Derler ki Dicle siyah aktı onların mürekkeplerinden. Herif bütün kütüphaneyi attırmış.
Celal abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür borçluyum davetinize.
Estağfurullah, biz borçluyuz. İslam dünyasının, daha doğrusu Doğu'nun diyelim, biraz daha genel bir çerçeve çizim.
Doğu'nun tabii. Çin'e kadar git, Japonya'ya kadar git.
Tabii.
Hocam, Doğunun bilim dünyasına kazandırdıkları olmasaydı ne olurdu?
Şimdi bak şöyle söyleyeyim. İslam aleminin bilime yaptığı katkılar İslam'ın 4. yüzyılında, bizim de 11. yüzyılımızda bitiyor. Ondan sonra hızla gerilemeye başlıyor İslam dünyası. Bunun bir sebebi Gazali'dir. İkinci büyük Türk-Moğol istilalarıdır. Kütüphane bırakmamış herifler. Yani Hülagü'ye o muhteşem Bağdat kütüphanesini göstermiş herif, bakmış. Neyse lüzum yok bunlara demiş. Atın demiş. Derler ki Dicle siyah aktı. 2 gün. Onların mürekkeplerinden. Herif bütün kütüphaneyi attırmış. Bir de üçüncü nedenini söyleyeyim. İspanya'nın kaybedilmesi. Yani Fuat Hoca rahmetli, Fuat Sezgin onu çok vurgulardı. İspanya'nın kaybedilmesi derdi İslam'a çok büyük bir darbe vurmuştur.
Bu şeyin biliyorsunuz Starr'ın, Frederick Starr'ın bir kitabı var, Lost Enlightenment diye. Kayıp Aydınlanma.
O Timur, o çok sonra. O Timur. 14. ve 15. yüzyıllardır o. Orada Timur'un büyük gayretleri vardır. Timur her gittiği yeri yakıyor, yıkıyor, dümdüz ediyor ama diyor sanatçılara, bilim adamlarına dokunmayın, onları ben istiyorum. Topluyor, Semerkant'a götürüyor. Zorla da götürmüyor. Mesela bizde Şemseddin Fenari'ye teklif ediyor. Gelir misin Semerkant'a? Yok diyor, ben burada kalacağım diyor. Bursa'da kalıyor.
Kitapta da sizin söylediğiniz tespitleri anlatıyor. Yani mesela bir Gazali diyor da. Aydınlanmanın yok oluşunun en büyük sebebi Gazali diyor mesela.
Evet, evet. Gazali bizim Platon'umuzdur. İnancı getirince ondan önce Razi'yi düşün. Razes diye bilinir Batı'da. Kitapları Batı'da okutulmuş muazzam bir adam Razi. Ömer Hayyam. Ömer Hayyam'ın rübaileri silogistik bir yapıya sahiptir. Yani bir lojik yapıya sahiptir. Onların pek çoğunda Ömer Hayyam her şeye kadir bir tanrı fikrinin kendi içinde çelişkili olduğunu ispat ediyor.
Burada enteresan olan şu, bunu muhtemelen Türkiye ilk sizden duymuştur yine. Doğu dünyasının bu katkılarını, bilime yaptığı katkıları biz geçmişte, çok da yakın geçmişte Batı dünyasında Batılıların bizzat yayınladıklarını, yaptıkları yayınlarda görüyoruz.
Evet, evet.
Yani Batılılar, evet.
Oryantalistler. Bu oryantalistlerin Doğu'nun batıda tanınmasına yaptıkları katkı muazzamdır.
Nedir bu yayınlar? Bugün bu yayınları konuşalım mı?
Çok kolay, çok kolay. Tabii.
Kimler var mesela?
Mesela Abel Remusa'dan başlayalım. L'Histoire de la vie d'Hotan. Hotan şehrinin tarihi. Adam Çin kaynaklarından bunu çıkartmış. Hotan'ın nerede olduğunu kim ne biliyor Avrupa'da? Hotan'ın tarihini anlatıyor. Oradaki ticareti anlatıyor. Klaproth, Alman bu adam. Babası önemli bir kimyacı. Bunun iki tane kitabı var. Bir tanesi Asya tarihi, bir tanesi Asya'daki diller. Adam iki tane atlas yayınlıyor. Bütün Asya'da konuşulan diller. Şimdi sıkı dur. Herif hepsinde konuşuyor. Böyle adamlar bunlar. Ve biz Klaproth sayesinde Asya'nın lingüistik zenginliğini öğrendik. Başka neler öğrendik hemen söyleyeyim. Klaproth, Alexander von Humboldt'un dostu. Şimdi Humboldt 1829'da Çar'ın desteğiyle Çin sınırına kadar bütün Rusya'yı geziyor. Bütün Batı Sibirya'yı geziyor. Altay Dağları'nı görüyor. Oradan Hazar Nehri üzerinden dönüyor. Hatta yanındaki mineralog arkadaşı Rose Hazar Denizi'nden örnekler topluyor. Hazar Denizi'nin bileşimini ilk defa tespit ediyorlar. Bunlar şeye geliyorlar. Berlin'e geri geliyorlar. Humboldt'a harita lazım. Harita yok Asya'da. Klaproth, Prusya Krallığı'nın desteğiyle 4 paftalı koskocaman bir Asie Santral haritası oluşturuyor. Yani Orta Asya haritası oluşturuyor. Nasıl oluşturuyor bunu? Adam bütün Çin kaynaklarını tarıyor. Şimdi Çin'de her hanedan bittiğinde onun bir ansiklopedisi yayınlanıyor. Az cildi olan böyle 30-40 ciltlik, bazıları 70 ciltlik kitaplar çıkıyor. Klaproth Fransa'daki Kral Kütüphanesi'nde bunları buluyor. Bak onlar elde edilmiş. Kimse okuyamıyor. Ama demişler bunu okuyacak birisi çıkacak günün birinde. Fransa'daki Bibliothèque de Roi'da duruyor. Klaproth bunları elden geçiriyor. Şahane bir harita çıkartıyor. Ben o haritayı birkaç konuşmamda gösterdim. Dolayısıyla ne oluyor? Biz bir kere Asya coğrafyası hakkında kabaca bir fikir ediniyoruz. Mesela Humboldt'un Asya'daki dağ silsileleri dediği, değil mi? Altaylar, Tien Shan, Kunlun, Himalaya. Bunların haritasını çıkartıyor Humboldt. Nereden çıkartıyor? Klaproth'un atlasından çıkartıyor. Dolayısıyla Asya coğrafyası hakkında bir şey öğrendiğimiz gibi ya Çinliler Asya hakkında ne biliyordu? Onu da öğreniyoruz. Şimdi Stanislas Julien. Stanislas Julien, Huang Zheng'in hayatını yazıyor. Bir de seyahatini yazıyor. Bu Huang Zheng denen adam Budist. Çin'den yola çıkıyor. Temel kaynaklarına ulaşmak için Hindistan'a gidiyor. Giderken geçtiği bütün yerleri tasvir ediyor. Dönerken ayrı bir yoldan geliyor. Oraları da tasvir ediyor. Böyle iki cilt Stanislas Julien'in tercüme ettiği. Bu Stanislas Julien geçinilmesi çok zor bir adammış. Felaket. Kimseyle geçinemiyor.
Ama çok büyük bir adam. Şimdi Albay Yule'u ele al. Albay Yule önce oturuyor, Marco Polo'yu edite ediyor. Yani şimdi önce Marco Polo'yu güzel İngilizceye tercüme ediyor. Ondan sonra Marco Polo'yu paragraf paragraf açıklıyor. Marco Polo ne dedi? Biz ne biliyoruz buralar hakkında bugün? Bu 19. yüzyılda. Ondan sonra Albay Yule 4 cilt bir kitap yayınlıyor. Cathay and the Way Thither. Çin ve oraya gidiş yolu. Orada ta neredeyse Orta Çağ'dan beri seyyahları almış herif tercüme etmiş. Bu seyyahlar neler gördü? Gene Asya hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Dolayısıyla bu oryantalistlerin eğer şeydeki müzeye gidersen, Gülhane'deki müzeye gidersen, orada Fuat Hoca, nur içinde yatsınız Fuat Sezgin, bu adamların isimlerini bir kabartmaya yazdırmış. İslam alemi diyor, bunlara çok şey borçludur. Çünkü bu adamlar doğuda gördükleri ve önemli addettikleri her şeyi oturmuş tercüme etmişler.
Araklamamışlar bir de.
Hayır efendim, tercüme ediyor. Zaten bunlar zamanında getirilmiş. Yani 20. yüzyıla gelelim. Pompelio'yu düşün. O da az dil bilen bir adam, 45 dil konuşuyormuş. Pompelio Dunhuang'a gidiyor. Dunhuang'da Sir Aurel Stein'in arkada bıraktığı el yazmalarını topluyor, getiriyor Avrupa'ya. Onun sayesinde Dunhuang hakkında, Budist hayat hakkında müthiş şeyler öğrendik ya. Lecoq'un, Alman bu adam, ismi Fransızca ama Lecoq'un bir Turfan seferi vardır. O Turfan seferinden gelen malzeme hepsi tercüme edildi. Onun nedeniyle biz Uygurlar hakkında falan bir sürü bilgi sahibi olduk.
1974'te Nature dergisinin kapağında 12.
Cezeri.
yüzyıl Müslüman mühendisliğinin doruğuna erişmiş bir kişi diye Cezeri var.
Evet. Cezeri çok mühim bir adam. Cezeri neler yapmış? O Cezeri'nin bir su saatleri var. Fuat Bey önce Cezeri'nin kitabını buluyor. Topkapı Sarayı Kütüphanesi. Yanılmıyorsam İsveç elçisi galiba. Bunun 7 sayfasını yürütmüş. Resmen yürütmüş.
Çalmış.
Çalmış. O zaman çalmak kolay. Çünkü sarayda çalışanlar yardım ediyor bunlara. Karşında para var. Çalmış. Fuat Bey yememiş içmemiş. Bu sayfalar, çalınan sayfalar bugün nerelerdedir? Hangi kütüphanededir, hangi müzededir? Hepsini tespit etmiş. Ondan sonra o 7 sayfanın çok yüksek kaliteli faksimilini yaptırmış. Bizdeki kitabı da almış. O 7 sayfayı yerine koymuş. Bir faksimil yaptırdı.
Müthiş.
Ne diyorsun ya?
Müthiş.
Muazzam bir şeydi. Ondan sonra şeyi düşün ya. Silvestro de Sacy. Alexander von Humboldt Silvestro de Sacy'ye gidiyor. Biraz Farsça öğrenmem lazım diyor. De Sacy diyor ki hemen gel otur öğreteyim sana diyor. İran literatürünü tercüme ediyor ya bu herif. Cezeri'nin Hindistan'ı.
İngilizce tercüme edilmiştir. Şahanedir. Yani orada bir akarsu sisteminin Ganja ile almış adam. Bir akarsu sisteminin nasıl o Ganj Ovası'nı doldurduğunu anlatıyor Biruni. Biruni'nin kitapları tercüme edilmiş. Bunlar minerallerin özgül ağırlığını ölçmek için Biruni yeni bir yöntem geliştirmiş. Bunlar var. Sonra Biruni jeodet aynı zamanda. Şehirler arasındaki mesafeleri ölçmüş. Hayret edersin ne kadar doğru. Bunların hepsi tercüme edilmiş. Bizde bir kitap tercüme edildiydi bunlar hakkında. Ben de alayım dedim. Ya çok güzel, Türkçe'de de var. Bir aldım. Biruni'nin tablosu yok. Ben gider İngiliz'inkini alırım. Çok hassasça yapılıyor bunlar. Sonra El-Harizmi. Şimdi iki tane El-Harizmi var. Bir tanesi büyük matematikçi. Bir tanesi jeodet herifin. El-Harizmi bütün Asya'daki şehirleri, Avrupa'daki şehirleri tek tek enlem boylam, enlem boylam, enlem boylam bir kitap yayınlamış herif. Bildiğimiz tek nüsha Strasbourg'daki üniversite kütüphanesinde. Bu eskiden Mısır'daymış. İşte ben oradan satın aldım diyor elçi falan. Fuat Hoca diyor ki nah satın aldı diyor.
Çaldı.
Çalınmış, gayet belli. Ama iyi ki çalınmış. Çünkü o Fransa'ya gider gitmez hemen yayınlanmış. Hatta Fuat Bey bana şeyi baştan çizdirdiydi. El Me'mun haritasını. Onu kullanarak. Baktım, ulan bu şeyle yapılmış. Ebced hesabıyla. Şey yok. 1, 2, 3, 4 yazmıyor. Elif, B, P onları yazıyor. Hiç unutmuyorum. Frankfurt'tayım. Ben gittim Fuat Hoca'ya. Hocam dedim bu adam ebced hesabıyla, yani ebced değerleriyle dedim enlem boylamları yazmış. Bana bunu öğretir misiniz dedim. Sen de kaybedecek vaktim yok dedi. Bir fotokopi verdi. Ezberle bunları dedi. <laughs> Bu tipik Fuat Bey. Ben de abi oturdum ezberledim. Ve istediği haritayı çizdik. Fuat Hoca tatmin olmadı. Bunu dedi bilgisayarda çizmek lazım. Bizim Ufuk Tarı vardır İTÜ'de. Kartograf. Ben Fuat Hoca ile Ufuk'u yan yana koydum. Bizim jeoloji bölümünde bilgisayarın önüne oturdular ve Ptolemaios'un haritasını başta, yani o El Me'mun düzelttirmiş Ptolemaios haritasını. Onu baştan çizdiler bilgisayarda. Yani Fuat Hocamızın ömrü vefa edeydi. Bayağı güzel bir yayın olurdu. Şimdi bütün bu faaliyet Çin'den gelenler, mesela Yukong, ulan Çinlilerin en eski coğrafya kitabı. Büyük Dağ'ın şeylerini anlatıyor. Dağ Yu, Büyük Yu'nun maceralarını anlatıyor. Şimdi bu büyük Yu'nun büyük marifeti eskiden Huangho, Yangtze bir taşıyorlar, felaket. Bütün ovaları basıyor falan, millet, adamlar ölüyorlar. Bunlar oturmuşlar. Baron Ferdinand von Richthofen Çin'e gidiyor. Richthofen Çin hakkındaki eseri. 5 ciltten oluşuyor. Her bir cilt bu kadar. Ve A4 formatında. Bu kadar. 2 tane atlası var. Herif tek başına Çin'in jeolojik haritasını çıkartıyor. Yok öyle bir şey daha önce. O 5 cildin birinci cildine gidiyorsun. Önce bir giriş var. Arkasından Çin'in ilk imparatorluk coğrafyası. Yu Kang. Dayu'nun kitabı bu. Herif onu tercüme etti. Nereden bilecektik ya biz bunları? Bu muazzam bir faaliyet. Yani biliyorsun böyle bazı cahil herifler var. Edward Said falan filan, saçma sapan adamlar bunlar. Oryantalizm diye bir kitap yazdı. Felaket bir şey yani. Adam zır cahil. Diyor ki işte bu oryantalistler casustular bilmem ne, İslam alemini, Doğu alemini bastırmak için kullanıldılar falan. Lan ne alakası var be? Bu heriflerin hepsi alim. Kütüphanelerde oturan adamlar. Ne alakası var? Bunlar bilgi üretiyorlar, bilim üretiyorlar. Ha onu hükümet alır, iyiye de kullanır, kötüye de kullanır lan. Onlara ne? Oryantalizm, Batı'nın Doğu görüşünü muazzam miktarda açmıştır. Ve ya Doğu adam olmaz diyenler de Doğu'da neler üretildiğine hayret etmişler. Efendim bugün oryantalizmden bahsettik. Dinlediğiniz için Kafa TV ve ben çok teşekkür ederiz. Bir dahaki programda görüşmek üzere.